Merhaba, ben uzman psikolog Beyhan Budak. Psikoloji TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere negatif olduğu düşünülen ama aslında sağlıklı olan davranışlardan bahsetmek istiyorum. Sağlıklı olan ama kaçındığımız davranışlardan bir tanesi de ağlamak. Erkekler ağlamaz derler ama siz ne düşünüyorsunuz, ağlamalı mı yeri geldiğinde? Benim düşüncem bu konuda hem erkek hem kadın yeri geldiğinde ağlamalı. Kastettiğim şey sulu göz olmak değil, her ortamda her koşulda ağlamaktan bahsetmiyorum kesinlikle. Ama bazen bir duygu yükselmesi yaşadığımızda eğer bizi rahatlatacaksa neden ağlamaktan kaçınalım? Eğer bu konuda kendimizi tutarsak içimizdeki birçok şeyle beraber o duygular da orada kalacaktır. Kaldığı zaman bize eninde sonunda bir şekilde zarar verecektir bu duygular. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Psikolojik problemlerin birçoğu içimizdeki duyguyu dışarı aktaramamamızdan ortaya çıkıyor. Eğer ağlamak istiyorsanız hiç çekinmeden ağlamalısınız. Bazen yapımızda olan, doğal olan davranışları yapmaktan özenle kaçınırız. Sanki bunları yaparsak hem kendimize hem de çevremize zarar vermiş oluruz. Bunlardan bir tanesi öfke. Öfkeyi hep kötü tarafıyla tanıdık. Öfke kontrol edilemeyen bir duyguymuş gibi, hem kendimize hem de çevremize zarar veren bir duyguymuş gibi. Halbuki öfkenin belirli düzeyde olanı çok sağlıklıdır ve kişinin kendisini ifade etmesine yarar. Ben insanları bazı konularda elektrik süpürgesine benzetiyorum. İçimizde bir filtre var ve elektrik süpürgesini boşaltmadıkça, o filtreyi bir şekilde temizlemedikçe elektrik süpürgesi işlevini kaybetmeye başlar. İçimizin de aynen bir filtresi var. Eğer bu doldukça biz boşaltmazsak, bir şekilde bunu dışarı aktarmazsak bazı aksaklıklar yaşayabiliriz psikolojik anlamda. Öfkeyi içimizde biriken duyguları bir dışarı atma vesilesi olarak görebiliriz. Biri bize bir haksızlık yaptığı zaman ya da bir şey canımızı sıktığı zaman makul ölçülerde öfkemizi ortaya koymamız hem kendimizi rahat hissetmemizi hem de o ilişkiyi belli bir düzeyde ve kaliteli hale getirmemizi sağlar. Abartmadığımız müddetçe sağlıklı olan davranışlardan bir tanesi de arada sırada kuralları çiğnemektir. Kurallar da bizim gibi insanlar tarafından ortaya konulmuştur. Bazı eksiklikleri, hataları olabilir. Eğer her kurala uymaya zorlarsak kendimizi ortaya çok sıkıcı bir insan profili çıkabilir. Bakın tarihe iz bırakmış insanlara, hep çok kurallara uyan insanlardan uzak bir profil sergilemekte. Yani sanat olsun, bilim olsun ortaya bir şey koymuş, bir icat yapmış, çok güzel bir sanat eseri ortaya çıkarmış kişiler genelde arada sırada kuralları çiğnemiş insanlar. Dediğim gibi abartmadığımız müddetçe bazen kuralları çiğnemekte hiç sakınca yok. Hem kendimiz için hem çevremiz için çok faydalı şeyler ortaya çıkartabiliriz. Yine abartmadığımız müddetçe sağlıklı olan bir davranış türü de bazen uyumsuz olabilmektir. Şimdi diyeceksiniz uyumsuz olmanın neresi sağlıklı, neresi olumlu? Ama eğer her konuda topluma uyma davranışı gösterirseniz bir süre sonra diğerlerinden, o sürüden pek farklı olamazsınız. İster istemez bir sıradanlık, bir kendini kötü hissetme ve bir değersizlik duygusu olabilir. İnsan kendisini farklı hissetmek ister. Eğer siz moda neyse onun gibi davranmakta, onun gibi giyinmekte ısrar ederseniz, diğer insanlar gibi davranırsanız diğerlerinden pek farkınız olmaz. İçinizden geldiği gibi davranabilmek önemli. Eğer içinizden gelen davranış şekli diğerlerine uymuyorsa hiç tereddüt etmeyin. Bazen bunun gibi kendi kendine yaşamak da insana çok iyi hissettirebilir.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu 2015 yılının son günlerinde çekiyorum. Yeni yılın, 2016 yılının hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Bu arada Psikoloji TV YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.